Tarih 21 Kasım 2022. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2022 FIFA Dünya Kupası'nın açılış töreni için Katar'a gitti. Erdoğan, oturduğu masaya oturmam dediği Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Es-Sisi ile selamlaşıp el sıkıştı. Sisi ve Erdoğan'ın medyaya yansıyan samimi pozlarının ardından iki devlet arasında buzların çözüldüğü yönünde haberler yapıldı. 22 Kasım 2022 tarihinde ise bazı sosyal medya hesaplarından Düzce'deki bir kavşakta yer alan Rabia heykelinin kaldırıldığına dair görüntüler paylaşıldı. Görüntülerde bir vinç yardımıyla Rabia heykelinin bulunduğu yerden kaldırıldığı görülüyor. Peki bu paylaşımlar doğru mu? Düzce'deki Rabia heykeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Mısır Devlet Başkanı Sisi'nin el sıkışmasından sonra mı kaldırıldı? Rabia heykeli Düzce'deki Kuyumcuzade Bulvarı üzerindeki bir kavşakta bulunuyordu. 11 Ekim 2019'da halkın tepkisi üzerine Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla heykel bulunduğu yerden kaldırıldı. Heykel Küçük Su Parkı içindeki nikah salonunun önüne konuldu. Rabia heykelinin Erdoğan-Sisi buluşmasının ardından kaldırıldığı yönündeki iddialar gerçeği yansıtmıyor.